Merhaba, bugünkü videomuzda Alzheimer hastalığıyla mücadele etmenizde size yüzde yüz yarar sağlayacak bir masaj hakkındadır. Alzheimer yaygın görülen bir demans türü olup beyin hücrelerinin yok olmasına neden olan ilerleyici bir nörolojik hastalıktır. Düşünce, hafıza ve davranış fonksiyonlarında azalma yaratır. İlerleyici bir hastalık olması nedeniyle Alzheimer'da erken belirtiler genellikle son yaşanan olayların unutulması şeklinde görülürken birkaç yıl içerisinde bireyler günlük aktivitelerini tek başlarına gerçekleştirmekte zorlanacaklardır. Sosyal beceriler, davranışlar ve mantıklı düşünme yeteneği de zamanla olumsuz etkilenir. İleri evre Alzheimer hastaları çoğunlukla bir kişiyle karşılıklı olarak sohbet edebilme yeteneğini bile kaybeder. Kendilerine yönelten sorulara ve çevrelerinde gelişen olaylara yanıt vermekte güçlük çekmeye başlarlar. Bugün sizlere bu hastalığa karşı yüzde yüz etkili bir masajdan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Bu masaj sadece bir çubukla değil, yemek karıştırırken kullandığımız bambu kamışlarla da yapılabilir. Ardıçtan yapılmış çubuklar çok daha iyidir ama bambu ile de yapabilirsiniz. Anneme hediye olarak hem ardıç hem de bambu çubuk aldım. Sağlık için, masaj yapması için. Bu çubuklarla ya da sopayla ayak tabanlarınıza böyle hafifçe vuruyorsunuz. Çok sert vurmanıza gerek yok. Zaten sert vurursanız acıyacak ve çok sert vurmamanız gerektiğini anlayacaksınız. Vücudun pozisyonunu değiştirebilir ve masajı bu şekilde devam edebilirsiniz. Ayrıca bu pozisyondayken diğer elinize de bir sopa alarak çapraz bir şekilde her iki ayağınıza da hafif hafif vurabilirsiniz. Usta Mu Yuchun, bir soru sormak istiyorum. Bunu neden yapıyoruz? Bu masajın faydası nedir? Bu masajı daha akıllı olmak için yapıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Daha akıllı olmak için. İnsanlar sadece ayaklarına vurmak suretiyle bu masajı yapabilir ama bu yanlış bir uygulamadır. Bakın, ellerimle bu masajı yapıyorum ve nasıl da harmonik ve uyumlu bir şekilde vuruyorum. Bu sıralamayı tıpkı benim gibi yapmayı öğrenin ve sonra her gün bu masajı tekrarlayın. Bu masaj bir oyun gibidir ama çok faydalıdır. En iyisi size en başta da gösterdiğim gibi iki ardıç veya bambu çubukla senkronize bir şekilde yapılmasıdır. Çubuklarınız uzun olmalı. Tıpkı yemek karıştırırken kullandığınız spatulalara benzer olabilir. Bakın, size gösterdiğim şekilde çapraz olarak bu masajı iki çubukla uygulamalısınız. İki çubuk en iyisidir. Şu an elimdekiler kısa. Siz eğer bulabilirseniz daha uzun çubuklarla yapın. Bir süre bu masajı yapmaya devam ediyoruz. Ayağımız rahatlayana kadar bu masajı yapmaya devam ediyoruz. Bu iki çubukla ayak tabanlarımıza hafif hafif vuruyoruz.
Usta Mu Yuchun, bunun yaşlılara da bir faydası var mı peki? Bu her yaş grubu için çok faydalı bir masajdır. Bu masajı yaparsanız çok daha fazla maaş kazanabilirsiniz. Dedim ya, sizi daha akıllı yapacak bir masajdır. Volodya, çubukları al ve kendine masaj yap. Biz seni izleyeceğiz. Çubuklarla ayaklarına vururken titreşim hissini ayaklarında hissetmelisin. Ayak tabanlarının kenarlarına vurmaya çalış. Bu masajın nasıl yapılacağını unutmayın. Şimdi tek çubukla devam et. Ona da bir bakalım. Tek çubuk veya iki çubukla yapmanın size hissettirdiği duyguların farklı olduğunu anlıyor musunuz? Her ikisi de güzel ve farklı hisler. Evet arkadaşlar, bu masajla beynimizi çalıştırıyoruz. Kitap yazmaktan ve okuma fonksiyonundan beyin sorumludur. İki elle yaptığınızda beyninizin hem sağ tarafı hem de sol tarafını çalıştırırsınız. Tek elle yaparsanız beyninizi kısmi olarak çalıştırmış olursunuz. Bu egzersizin en verimli kısmı iki elle yapılmasıdır. Tek elle yaptığınızda beyninizin sadece bir yarım küresi için hoş bir his alırsınız. Ama iki elle yaparsanız her iki yarım küre için de hoş sonuçlar alacaksınız. Bakın şimdi anlatacaklarım çok önemlidir. Az önce birisi bana yaşlılara iyi gelir mi diye sormuştu. Size şunu söyleyebilirim. Bu masaj ile Alzheimer hastalığını yüzde yüz oranında önleyebilirsiniz. Yaşlı insanların bu masajı her gün belirli aralıklarla onar dakika uygulaması gerekir. Sadece iki ayak masajı değil, aynı zamanda böyle bir boyun masajı da yapmalısınız. Bakın gösteriyorum. Ellerimizi çapraz bir şekilde tutarak her iki yanak altından boynun kenarlarına masaj yapmalısınız. Bunu bir kadının her zaman yapması gerekir. Bu şekilde yapıyoruz. Ellerimizin tersiyle kulaklarımızın hemen altından geçiyoruz. Parmaklarımın konumuna dikkat edin. Özellikle işaret ve onun yanındaki parmakların pozisyonuna iyi bakın. Ve benden sonra bu hareketi güzelce tekrarlayın. Bu masaj egzersizi çok önemlidir. Birçok sağlık probleminden kurtulmanıza yardımcı olur. Bu masaj sonrasında ağzınızda çok fazla tükürük biriktiği hissine kapılacaksınız. Bu normaldir. Önce çubuklarla ayaklarınıza, daha sonra da her iki elinizle bu el masajını boynunuzun altına yapıyorsunuz. Şimdi bir başka masaja geçiyoruz. Bu masaj boynumuzun arkasına yapılacak. Kulaklarımızın arkasındaki bu bölgeyi her iki elimizle de ovmaya başlıyoruz. Bakın bu masaj bir prensibe göre yapılır. Bu zamana kadar gösterdiğim üç egzersiz de son derece önemlidir. Ben her gün bunları tekrar ediyorum. Şimdi size bir başka egzersiz göstereceğim. Bu çubuklardan birini alın ve boynunuzda döndürmeye başlayın. Bunu yaparken bir yandan da omzunuzda çubuğa bastırın ve çubuğu sert ve sıkı bir şekilde tutun.
Bakın bu masajın da bir prensibi var. Böyle ovar gibi yapamazsınız. Bacağımda gösteriyorum. Bakın bu hızla ve uyumlu bir şekilde yapmalısınız. Cildinizin üzerinde belirli bir genlikle hareket ettirmelisiniz ve içe doğru bastırmalısınız. Sarsıntılı değil, yumuşak hareketlerle tüm vücudunuz uyum içinde olacak şekilde uygulamalısınız. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif etmeyi unutmayın. Sağlıklı Yaşam ve Çigong kanalı olarak sağlıklı günler dileriz.